Arkadaşlar hepinize yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar. Ben Gonca Yakut Başkan, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ne yapıyoruz ondan biraz bahsedeyim. Bugün günlerden cumartesi, Mesut beni aldı evden. Şimdi birlikte benim o geçen size gösterdiğim kot şortu değiştirmeye gidiyoruz. Çünkü şortun biraz bedeni bana küçük geldi. Size de bahsetmiştim. Benim kalçam belime göre biraz daha geniş olduğu için küçük geldi. O yüzden değiştirmeye gidiyorum şimdi. Sonrasında da bir tırnak randevum var. Tırnaklarımızı yaptıracağız tekrardan. Şu size en son göstermiştim. Birazcık uzadılar artık, onlardan bir kurtulalım. Ondan sonra da gün içerisinde Mesut'tayız. Belki akşam bir yogaya gidebilirim. Belli değil. Mesut'ta da olabilirim. Çünkü bir önceki videonun tam olarak bitmedi editi. O yüzden Mesut'a o konuda birazcık yardımcı oluyorum. O da bana oluyor sağ olsun.
Sen bayağı oluyorsun.
Belki müziğini falan ben beğeniyorum yani. Her neyse, çok fazla düştüğünüz için size elime aldım. Şimdi klima da açık, onun sesi size çok geliyor olabilir. O yüzden şimdi ben Pelin Şenoğlu'na gittiğimde bir hemen değiştirelim şortu. Sonrasında da Mesut beni tırnak randevuma bıraksın. Kalanını da birlikte devam ettiririz artık. Keyifli seyirler. Hadi bakalım, gidiyoruz, geldik. Arkadaşlar bedeni kalmamış. Ya şort aslında oluyor ama yani daha rahat olsun istediğim için, hani bir beden büyüğü daha iyi olur diye düşündüğüm için değiştirmeyi düşünmüştüm ama
2-3 kilo verirsem daha rahat olur bir tane.
velhasıl yokmuş yani. Şu an tırnakçımıza gidiyoruz. Tırnakçı demek de çok böyle etik olmayabiliyor ya. Maniküre gidiyoruz arkadaşlar.
Tırnakçıya da manikür demek yani. Bense ne bileyim.
Ama rahatsız olabiliyorlar.
Yok, tırnakçı zaten hoş değil. Ben ona katılıyorum ama ne bileyim, tırnak bakımı yaptırmaya gidiyoruz.
Hı hı. Ama tırnak bakımı yaptırmaya gidiyoruz. Evet, doğru bir tabir. Kocam haklı bu konuda. Şimdi tırnak bakımlarımı yaptırmaya gidiyorum.
Abi onlara ne deniyor?
Manikürist ya.
Manikürist ne la?
Manikür yap.
Fütürist gibi. O ne öyle manikürist? <laughs> Her şeyin sonuna ist koyuyorsunuz. O onu yapan mı oluyor?
Evet arkadaşlar, şimdi işimiz bitti. Aşağı iniyoruz. Size de asansörde göstereceğim.
Baksanıza çok tatlı. Şimdi bak şöyle göstereyim mi? Böyle yaptık bu sefer de. Şimdi Mesut bizi almaya geldi. Yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Eve gidiyoruz beraber. O sırada ben de bir story atayım. Çok hoşuma gitti. Baksanıza. Duygu ellerine sağlık tekrar. Arkadaşlar biz pizza söyledik akşam yemeği olarak. Çünkü ben işten geldikten sonra bayağı yorgundum. Yemek yapamadım. Mesut'la da pizza söyleyelim dedik. Iced pizza ve soslarla birlikte biraz bir şeyler yiyelim ve sonra film izleriz işte birlikte. Öyle bu gece de böyle. Yarın biraz koşuşturmalı olacak. O yüzden dinleniyoruz şimdi. Arkadaşlar yeni bir günden hepinize merhabalar. Şimdi biz sabah çıktık ama sabah size açamadım. Kahvaltı falan etmemiştik. Uykudan yeni uyanmıştım. Biz şu an benim birkaç tane siparişim vardı. Mesut'la birlikte birkaç bir şey almıştık. Onlar gelmiş. Onları almaya gidiyoruz. Sonrasında döndükten sonra bir eve uğrayacağız. Evde oluruz. Saat 4'e kadar falan evde olacağız. Sonra Mesut'un bir saç randevusu var. Saçlarını kestirecek. Ondan sonra da benim var. Ben saçlarımı kestireceğim. İşte fön çektireceğim falan. Akşam saatlerinde de yine bir planımız var gibi. Bugün böyle biraz yoğunluk var gibi gözüküyor. O yüzden siz tekrar açayım dedim. Sabahtan da biz kalktık. Mesut'un babası taşınıyor demiştim ya size, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Taşıyor. Evini taşıdığı için biz de hani sabah bir kontrole gittik. Ne yaptın, ne ettin falan diye. Normalde nakliye şirketiyle bugün için anlaşmıştı ama son dakika bir arıza çıkmış. Yarın o yüzden yapacaklar. Biz de orada durmamızın bir anlamı yok diye şimdi kendi işlerimizi halletmek için çıktık. Şimdi beraber gidiyoruz. Eşyalarımızı bir teslim alalım. Sonra eve gideceğiz. Muhtemelen o saate kadar da temizlik falan yaparım. Sonrasında da yine görüşürüz zaten. Mesut'a iki tane tişört, bana da bir tane elbise almıştık. Onları teslim aldık. Şimdi eve doğru geçiyoruz. Evde biraz temizlik yapacağım dediğim gibi. Size de evde gösteririm zaten de. Ama önce temizlik yapmam lazım. Ev çünkü inanılmaz dağıldı son zamanlarda. O yüzden temizliği yaptıktan sonra eşyalarımızı gösteririm. Arkadaşlar hepinize tekrar merhabalar. Şimdi biz eve geldik. Mesut'la birlikte temizliğimizi yaptık. Hatta Mesut bana bayağı yardım etti. O süpürgeyi yaptı, sildi. Ben etrafı topladım, mutfağı hallettim, makineye çamaşır attım. Onlar çıktı, astım falan, bayağı iş yaptık. Şimdi o duştan çıktı, ben gireceğim. Duşumu aldıktan sonra da birlikte kuaföre gideceğiz. Hava burada aşırı derecede sıcak. Biz Ankara'dayız biliyorsunuz ki. O yüzden bir duşlarımızı alalım öyle çıkalım dedik. Mesut kuaföre gidecek. Sonra ben gideceğim. Beni bırakacak o sırada. Ben yakınlarda bir yerde kahve içerim. Çünkü benim daha saatim gelmemiş olacak. O zaman duştan sonra görüşürüz. Arkadaşlar duştan sonra o kadar hızlı alelacele çıktık ki sizinle konuşamadık bile. Ben duşumu aldım, hemen şu cildimdeki kızarıklıkları görüyor musunuz? Bakın şöyle döneyim. Bir işlem yaptırdım, o yüzden böyle kızarıklıklar oldu. Ama inşallah geçer, güneş kremi falan sürdüm. Birkaç serum Sürdüm. İnşallah dediğim gibi azalır. Bakalım. Öyle. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben kahvemi içtim. Yakın bir yerdeyim. Arabika'daydım. Biraz oturdum. Saatim de gelmek üzere. Şimdi beraber gidelim. Yüzümdeki şişlikler de daha iyi gibi ama hala var görüyorsunuz ki. Neyse birlikte yola çıkalım. Şimdi biraz yürüyeceğiz. 5 dakikalık mesafedeymiş. Kuaförde görüşürüz artık. Şimdi biz geldik, kesime başlıyoruz arkadaşlar.
Nasıl geçeceğiz?
Ya zaten benim saçlarımda katlar var. Sadece kırıkları alınsın ve biraz daha şekil verilsin, o kadar.
Arkalara pat istiyor musun?
Size bırakayım mı?
Bence arkalara çok pat vermeyelim.
Tamam o zaman.
Önlere verelim.
Tamam. Hı. Arkalarında çok kat yoktu galiba.
Şöyle alıyorum.
Hı, tamam. Sadece kırıklarım temizlensin.
Tamam.
Düzenli yaptırıyorum zaten. Bayağı uzadı böyle. Ve bitti. Çok hızlı geçtik burayı. Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Güle güle kullanın.
Sağ olun. Arkadaşlar şimdi Mesut beni aldı. Birlikte bir AVM'ye gidiyoruz. Ben saçlarımı biliyorsunuz kestirdim ama videonun kesim kısmını çekmemişim. Harikayım gerçekten. Şimdi AVM'ye gidiyoruz. Bir şeyler içeceğiz muhtemelen. Çünkü aşırı derecede sıcak. Mesut da saçlarını kestirdi. Benim bebeğim. Arkadaşlar bebeğimle beraber yemeğimizi yedik. Yani böyle atıştırmalık bir şeyler yedik ama bir tatlı sözü aldım.
Atıştırmalık da değil, bildiğin kumpir yedim. Yani kumpir bence atıştırmalık değil.
Atıştırmalık bence.
Ben patatesle bir ömür boyu yaşayabilirim yani.
<laughs> Neyse işte. <laughs> Mesut'u kesiyorum şu an. Şimdi bir kahve içeceğiz ama gece baklava sözünü aldım. Aldın mı?
Hayırlısı.
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Demagoji yapma.
Ama diyor, hayır ama bir şey söyleyeceğim.
Bana demagoji yapma.
Diyorsun ki baklavaya söz vermedim diyorsun. Sonra da buradaki cheesecake'i beğenmiyorsun.
Verdim verdim, söz verdim. Tamam baklavaya söz verdim.
Cheesecake yiyeceğim diyorum, beğenmiyor.
İnsan ben sana baklava alırım ya. Kıyamam.
Niye be? O kadar da kötü değil bence. Arkadaşlar şimdi size ne olduğunu anlatacağım. Biz en son kahve içmek için oturmuştuk ya o cheesecake'çide. Cheesecake'çi diyorum. İşte bir mekanda oturduk.
Kafe Lab.
Cafe Lab'da oturduk. Sonra ben şu bileğimin boş olduğunu fark ettim. Bana inme geldi tabii o an. Çünkü en çok seviyorum bunu.
Mesut'un bana en çok istediğim ilk hediyesi falan. Neyse sonra ben öyle olunca tabii bir gerildim falan. Biz çıktık bunu aramaya. O sırada açamadım zaten, ağlıyordum. Kamerayı açamadım. Sonra biz benim kafeye oturmadan önce oturduğum bir kafe daha vardı ya. Oraya geldik. Oraya baktık, sorduk. Yok, lavaboda en son videolara bakıyorum. Bileğimde gözüküyor ama sonra yok, kuaföre gittik tabii. Saçlarımı kestirdim ya. Kuaförde koltukta saçımı yıkadılar. Koltukta düşmüş. Şu klipsi var ya bakın. Şuradaki kalpli klipsi. Bu klips açılıyor kendi kendine ve düşüyor. Bir kere Pandora'ya götürdük. Klipsi değiştirdiler ama klipsi değiştirerek olmuyor. Muhtemelen buna yeni bir charm alacağız. Kilitli charmlar var ya, onlardan bir tane alacağız. Böylelikle açılsa bile en azından bileğimden düşmemiş olacak. Böyle de bir şey yaşadık biz. Bunu anlatmak istedim size ama Allah'tan buldum. Çünkü çok üzülürdüm. Neyse, teşekkür ederim. Şimdi biz bir halı bakmaya geldik arkadaşlar. Size çıkınca niye halı baktığımızı anlatacağım bu arada. Söyleyeyim.
Sarıyı mı?
Hı.
Tamam, o olsun o zaman. Değil mi?
O olsun, o olmasa beyefendinin dediği olsun mesela.
Ha, sen bunu değil de bunun altındaki şunu diyorsun sen işte.
Üçgenliği diyor, evet.
Bu da çok mu ölü olur ama?
Şunu diyorsun. Şimdi bak öyle olmuyor. Çünkü bizim daha mobilyalar öyle değil. Anladın mı? Bunu sarsan da öyle olmaz, bunu sarsan da öyle olmaz. Ama bunun avantajı şu. Bir, tarçını var biraz daha renkli. Tamam mı? Tarçını var biraz daha renkli. İkincisi mavisi var. Ne bileyim hani
Bu olsa peki, yani karelisi değil de üçgenlisi olur mu?
olsun canım. Ya üçgen de
Hı.
düzensiz gibi bir hava bırakıyor. Hani kare daha düz bir geometrik şekil ya.
Ben üçgen o zaman. Bak bunu alacaksak üçgenini alalım.
Tam üçgen olsun.
Tamam. Mutfağa da böyle bu tarz, özür dilerim.
Söyle söyle.
Mutfağa da böyle bu tarz yine İskandinav tarzı.
Dediğim gibi koridor, mutfak, balkon.
Yok, o farklı ölçüleri var mı bu tarz?
Ya şimdi biz böyle bir halı beğendik ama koltuk takımımıza uygun arkadaşlar. Bakıyoruz dedim ya, ikisinden birini alacağız muhtemelen. Böyle girdik tak diye. Diğerini de gösteririm size ben. İskandinav tarzı olacağı için ben size o esnada şu halıyı da göstereyim dedim. Yani ikisinden biriydi ama galiba öbürü daha çok hoşumuza gitti. O yüzden öbürünü alacağız gibi duruyor. Böyle bir halı. Ama bu da çok güzel ya. Uf.
Arkadaşlar size gösterdiğim o ikinci halı var ya, onunla ilk gösterdiğim arasında kaldık. Sonra koltuk takımlarımı görmediğiniz için siz anlamıyorsunuz belki ama şunu aldık. Göstereyim hemen. Bakın şöyle bir halı, uçlarına doğru böyle koyduğunuz zaman renk değiştiriyor falanmış. Yumuşacık ve gerçekten güzel bir halı bakın. Şu uzaktan göstereyim. Böyle. Bunu aldık.
Rahat değil mi?
Evet.
Bir de şey iyi, yüksek olması da iyi.
Evet. Aktif nötral.
Şeyden bizim yatak odasında yüksek
35 santim.
Ne yüksek?
yüksek olur değil mi yani?
Olur olur. Yani bizim baza bunun kadar yüksek olmasa da yüksek.
Sadece bir de ebatından emin olmanız gerekiyor yatağın bazanın.
180'e 200 müydü?
Hayır ya, 162. Standart ölçü o değil mi?
Standardı 1.62.
Değil mi?
Özel ebat istiyorsanız 1.82 ya da 2'ye 2 de oluyor tabii. Ama bunlar özel üretime göre 45-60 gün içinde teslimatı oluyor.
Bunlar mı?
180'e 200 ve 200'e 200.
182'ler.
Ama bunlar yani bir hafta içinde teslimatı yapılır.
Elimizde olur.
Şimdi arkadaşlar birazcık size çektiğim kısımlarla alakalı açıklama yapayım yani. Şöyle, şu an bizim oturduğumuz evimiz Mesut'un eski evi. Yani bekarlıkta kullandığı evi. Loft daire gibi bir ev, öyle düşünün. Ama biz zaten şu anki evimizden ayrılacağız. Yani yaklaşık 2 ay, 3 ay artık bilmiyorum. Teslim edilme tarihine göre bu da değişir elbette. Ben hemen arabada bir makyaj yaptım. Siz fark etmiş olabilirsiniz bu arada. Neyse. Evimiz teslim edileceği için biz mobilyamızı aldık. Tabii o kısımları size gösteremedim. Çünkü o zamanlar video çekmiyordum. Yatak odamızı, oturma odamızı aldık ve bir tane giyinme odası yapacağız. Hani onun için işte gardırop falan. Neyse. Şimdi de oraya bir halı aldık. Yani oturma odamıza bir halı aldık. Yatak odasına ve giyinme odasına, mutfağa, salona, oralara alamadık. Çünkü ölçü olarak tam bilmiyoruz. Evimizi gördük ama işte hani tam olarak ölçü bilmediğimiz için mobilyalar geldiğinde böyle çok kalabalık dursun istemiyorum. O yüzden almadık. Sonuç olarak yatak da baktık. Bir de onu söyleyeyim. Bir de yatak baktık evimize. Yatakta 10.000 lira civarı ama tam olarak içimizde sinmediği için onu almadık. Bizim oturma odamız da bohem, yani salonumuz da bohem olacak. Biraz da İskandinav tarzı bir salon yapmayı planlıyoruz. O yüzden ona yakın. Aslında şu an size gösterdiğim halı böyle çok şey gelebilir ama koltuk takımımla bir gözünüzde canlandırabilseniz o zaman çok beğeneceksiniz. Neyse, şimdilik bu kadar bahsetmiş olayım. Şimdi de böyle bir mağazaya geldik. Oraya gezeceğiz Mesut'la birlikte. Şimdi kapatayım. O zaman o kadar.
Şimdi arkadaşlar biz o artık sizi son olarak o gittiğimiz yerde bıraktım. Yani biraz orada baktık falan. Aşırı ucuz şortlar vardı. 2-3 tane şort aldım. Markasız bu arada. Direkt böyle girdik, bir mağaza outlet yazıyordu. Oradan aldık. Şimdi AVM'ye geldik. Şöyle bir AVM'nin içinde biraz vakit geçiririz, gezeriz diye düşünüyoruz. Sonrasında yine açarım zaten. Öptüm. Ay ben sizi açmayı unuttum da. Biz bana yeni 2 tane charm aldık. Bugünkü olaydan sonra biliyorsunuz ki düşünce ben aşırı derecede üzülmüştüm. O yüzden Mesut'la böyle bir şey yaptık. Şimdi de gidiyoruz. Bakın şu zincirli olanı görüyor musunuz? Bir o, bir de şu aradaki taşlı olan. Şimdi dondurma yemeye gidiyoruz biz.
Bana dondurma ısmarlayacakmış.
Tamam.
Kavun.
Kavunlu var bu. İsterseniz limon yerine portakallı da verebilirim. Hemen hemen aynı tat çünkü.
<laughs> Çok tatlı ya.
Yok ya. Ya da tamam. Kavun portakal istiyorum.
Tamam, o zaman kavun ve orman meyveli alayım. Çok teşekkür ederim.
YouTube adınızı söylerseniz takip etmek istiyorum.
<laughs> Gonca Yakut Başkan.
Telefonumu vereyim isterseniz siz girin.
Tamam olur. Kanalım yeni ama çekiyorum işte.
Efendim?
Kanalım yeni yani şu an.
İlk takipçilerinizden olmak isterim.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Hoşça kalın. Şimdi çıktık. Evimize doğru yola gidiyoruz. Arkadaşlar akşamki plan iptal oldu.
Bekliyorum annem.
O yüzden evimize geçiyoruz. Böyle yatar uzanır dinleniriz. O zaman evde görüşürüz. Çok parça piçik çekmedim bu sefer. Bayağı çektim yani, gördünüz değil mi?
Aynen. Bayağı iyi oldu.
<laughs> Arkadaşlar hepinize tekrar evimden merhabalar. Şimdi biz evimize geldik. Ben bir üzerimi değiştireceğim. Bu arada size o aldım dediğim şortlar var ya, hemen bir çırpıda onları gösterivereyim. Aşırı ucuz. Hiçbir markası olmayan evde giymelik. Şöyle şortlar aldım. Şöyle de giyerim bu arada. Şöyle. İşte bu şortlar. Bunun yanından büzgülü falan böyle. Güzel şortlar aldım. Bunları evde giyeceğim.
Bir de size gösterdim mi bilmiyorum. Hani demiştim ya bunlar çok fazla çıkıyorlar. Pandoram düştü. Çok üzüldüm diye. Gittik iki tane Pandora çarmığı aldık. Bir tanesi şu zincirli olan. Bir tanesi de şuradaki taşlı olan. Bakın. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şu taşlı olan. Arkadaşlar şimdi bu videoyu burada kapatmak istiyorum. Ben bugün çok eğlenerek ve çok beğenerek bu videoyu çektim. Umarım sizler de benim gibi eğlenmişsinizdir ve keyifli izlemişsinizdir. Videoyu eğer buraya kadar izlediyseniz videomu likelamayı ve kanalıma abone olmayı, beni de Instagram'dan takip edip destek olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.